Başladı. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Oyun Manyağı. Yanımdaki de Gündoğan.
Merhaba arkadaşlar. Yeni bir seri çekiyoruz. Survival.
Arkadaşlar biz önceden biraz başlamıştık.
Madencilik için
Madenci. Bu seri bir 5-6 bölümden oluşabilir.
veya daha ne kadar en
Olabilir. Ne çabuk bitirirsek o kadar az sürecek. Beğeniye göre uzatırız süreleri. Ve 15'er dakika gelebilir çünkü kanalımız daha yeni, böyle bekletmeden 15'er 15'er getireceğiz. Tamam işte, devam edelim.
sonunda suyun altında ev yaptık.
Garip oldu biraz ama bir şey olmadı.
Ve
Ben dışarı acıkmışım, ben bir şey yiyeyim şurada.
bakalım benim
Ver. At bir tane yeter. O 5 tane atmış adam kek.
yağmur yağıyor.
Ya bir şey olmaz. Çıkalım hadi dışarı. Koyun aramamız lazım daha.
Creeper geliyor ha. Bak Creeper.
Gel al. Öldür öldür ya. Hiç uğraşma. Kimsin artistliğin ki bana senin? Ha? Geber, barut düştü aga.
Aldım.
Al, bir, 4 ben aldım mı? Bir tane de ben almışım. Tamam hadi gel. Sen
Evi kaybedersek eğer.
o zaman birimiz duracak burada. Dur ya, ben şu yoldan gideyim şöyle. Aga gel zombi. Gebertek şunu da.
Arkadaşlar burada bir de maden manyağı gibi bir şey var.
Atayım lan seni.
Zombi yapar. Gelmiyor.
Gel gel oraya gidelim, biz onu atak.
Arkadan silahın gibi bir şey geliyor.
Aa, onlardan nefret ediyorum. Gebert onu. Korkuyorum ben onlardan.
Nerede?
Şurada. Şunu gebert. Parçaya bölünüyor ya. Çok sinir ediyor beni. Geberin lan.
Şundan şey yaparız.
Vurma lan bana, vurma.
Spider burada oğlum.
Ha pardon sana. Geber lan pislik.
Aga yağmur yağıyor ya, yanmıyorlar bunlar ya.
Aynen. Geberttim birini.
Aga çak çak çak.
Aga sen şeye git. Ben mi bekleyeyim evin orada, sen mi bekleyeceksin?
Ne?
Spawn point'imi ayarlayayım mı oraya? Bizim evin oraya.
Hayal hayal.
Hile yapmak gibi olacak ama bir şey olmaz.
Onlar iyileşmeni mi ya?
Aynen.
Yok. Bir kere bunları şeye de bağladı ha, seriye.
Niye?
Valla 3 tane ok aldı. Ay 3 tane. Gücünü almış lan.
Oğlum ölme lan.
Aga. Hayır.
Bak ben şu an tehlikenin göbeğindeyim. Sakın öleyim deme. Dediğim maden tarafı var ya. Ananı satayım, ok atıyor. Buradan düşme tehlikem var. Nerede lan bu ibne? Bu taraftan gitmek çok tehlikeli ya. Ölme ölme, uf, yine vurdu.
Bu arada arkadaşlar videolarda küfür falan etmeyeceğiz yani. Korkudan falan kaçabilir.
Oğlum, korku mapları da çekme ihtimalimiz var.
Şey ne kanalda falan isteyen olursa
Böyle map isteyen olursa onları da çekeceğiz.
konuşuyorum.
Konuş.
Tamam. Tamam.
Ya, tabii oğlum, saat gece 1. Herkes uyudu. Şimdi ayarlayayım şunu ya. Tamam aga, ben ayarladım kendimkini. Yani kaybolsak da sen beni öldürürsün artık. Hadi hadi koş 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 koş. Koyun ara. Az daha düşüyordum lan. Neredesin sen? Işınlanayım mı? Pardon. Işınlanayım mı? Sesin az geliyordu ondan. Sesi açtım biraz.
Yok.
İyi.
Kapatın.
Pek kızıyorlarsa pek konuşmaya kadar. Alttan yazarsın. Allah! Asiktir. Pardon. Öf, ne oldu ya? Nasıl düştük? Işınlanayım mı yanına? Neredesin sen? Keşke eve bıraksaydım itemleri ya. Ölürsek. Ne alacağız? Güzel. Samimi çocuk. Aa, domuz buldum. Keseceğim bunları. Canım da azaldı. Oo, bir sürü. Aa, sen de tam karşımdasın. Geber geber geber. Oh, attı. Nerede bu? Pislik. Başka domuz yok mu? Domuz eti yiyoruz ama haram mı yiyoruz mu acaba?
Bakalım.
Aa, birkaç tane daha gördüm.
Ölme. Sende yemek var mı?
Gel
Oo aga burada bir sürü domuz var.
Mağara buldum.
Domuz cennetine düştüm. Günah işliyoruz.
Burayı evlilik yerine domuzlara götür.
Geber. Gülleri toplayayım mı la? Evi süslerdik.
Bende var.
Tamam. Lan bir domuz, bir koyun bulamadık ha.
Nereye baksan domuz görüyorum.
Aynen. Artık her tarafı çift görmeye başladım. Abi kırmızı mantarlar buldum. Sana lazımdı.
Bak, bak koyun suyu.
Ne?
Sürüsü buldum koyunu.
Aa ben de buldum.
Arkamdasın değil mi?
Bilmiyorum ki. Bir tane yün aldım.
Alamıyorum ya.
İki tane, üç tane. Bir sürü alıyorum aga, ben lazım olabilir.
Allah.
Geberin lan.
Ben kendi yatağım için yem topladım.
O, ben bir sürü topladım.
Bakın.
Bakayım. Bende bir tane, beş tane beyaz, bir tane siyah var. Daha bir sürü de koyun var burada. Geber lan. Kaçamazsın benden. Kaç tane daha toplayayım, ben eve döneyim. Domuz etimiz ne kadar varmış? 19 tane bende var domuz eti.
Aga, mantar ağacı buldum.
Heh. İyi. Ağacı böyle yapraklarını kes de bakalım, belki şey düşer.
İşte mantar düşüyor mu?
Belki fidan filan da düşer de ekeriz. Survival'da en çok işe yarayan bence fidan.
Ne?
Oğlum böyle hayır, survival maplarda. Böyle alıyorsun dikiyorsun direkt.
Skyblock.
Aynen.
Aga 3 tane falan var ha.
Aslında Skyblock da oynayabiliriz hayır, bundan sonra da.
Aslında beğeni gelirse.
Bu seri bitsin.
Hangisini istiyorsa onu çekiyor.
Bu şu an deneme gibi bir şey olsun. Nerede bunlar? Ben evi bulamadım ama bir sürü domuz buldum aga yani. Yemek sıkıntısı çekmeyiz. Doyuracağım sizi.
Diyeceğim işte.
Sen koyunları kes, ben net. Evin yolunu biliyor musun lan?
1.8'de olsaydık asıl koyundan et düşüyordu.
Hadi. Aa, hiç bilmiyorum. Evi arama çabaları boy bir. Bir bulamadım. Acaba yanlış yola mı saptım? Tepeye çıkayım bir.
Sen oraya point atmadın mı oğlum?
Attım. Ama ölmem lazım orada doğmam için. Senin öldürmen lazım beni.
Şey kes. Çalışma.
İtemler giderse
Aa, benim envanter dolu ha.
birkaç item önemli olanları veririm. Galiba yaklaştım eve. Gece olmadan bulmamız lazım aga.
Aa, doğru. Odun kılıç. Odun kılıç.
Bulamazsak TP atarsın, veririm itemleri. Deniz kenarlarına bak.
Tavuk buldum arkadaş.
Kes kes. Aga buğday olsa şey yapardık ya. Böyle çekerdik, böyle çiftlik yapardık.
Ne?
Tarla da yaparız. Şöyle deniz kenarlarına bakayım.
Aga deriden set yapacağım.
Bayağı düşerse zamanla yaparsın.
Deri set.
Kıskanç. Neler? Neredesin aga, hadi TP'leniyorum sana.
Aa, şey. Gene mantar var. Altın mantar.
Ben şu mantarları da toplayayım da çorba yaparız. Domuz. Domuz gel.
Abi gece oluyor.
Ne?
Gece oluyor.
TP'leniyorum sana. Oha, kafadan yemişsin. Şşt, geber lan tavuk. Al bak, lazım olan itemleri atıyorum. Al.
Yer yok yer.
At birkaç lazımsız şeyi. Lüzumsuz.
Nasıl ya?
Bak en önemlisi bu bir kere. Haram.
Oha.
Başka mantarları al. Şunu al. Şu ağaçları al. Meşaleyi al. Başka şu 64 tane kırık zırh. Kırık taş pardon.
Şu 8 tane yün. 2 tane yün. Kömür. Gebert şimdi beni adamım. Dur şunu da keseyim. Gel geber. Tüy düştü.
Şu an korkutucu.
Tamam devam et. Gebert beni.
Tamam öldü.
Hazırım patron.
Geliyorum dur öldü.
Ne kadar canım var. Gebert beni gebert. Ben eve gidiyorum. O lan kapıyı sen mi açık unuttun oğlum?
Hadi.
Kapıyı sen mi açık unuttun? Tuzak kapısını açık bırakmışsın. Belki zombi girseydi. Tamam bekle. Geldin mi lan? Neredesin? Ha, gel buraya gel. Şey yap şimdi buraya. Sandık yap. Ne?
Aman ben dondu.
Kendine gel. Pişir onları. Isınayım ben de şöyle. Oh ne sıcak. Açsana, açtın mı ateşi? İyi. Isınak biraz.
Evin içinde ağaç yapacaksan.
Günden öyle dur. Dön arkanı genç. Seni pislik geber.
Gelmesene salak. Lan gelme. Gel. Gel gel. Aga şimdi ne yapacağım bak ha.
Arkadaşlar videoyu birazdan bitireceğiz. Yeni seri için ne kadar beğeni gelirse ona göre yeni videoyu yollayacağız. Beğeni çok olursa günde bir video atacağız.
Aynen öyle.
Şimdi gel günden poz verelim ve çıkalım.
Dur aga.
O şekili bak. Ya neredesin?
Geldim.
Evet arkadaşlar. Herkes izlediği için sağ olsun. Hoşça kalın.